Selam arkadaşlar, bu videomda sizlere telefonunuza, yani mobil telefonunuza şöyle abone sayacı nasıl eklenir onu göstereceğim. Bu YouTube kanalı olanlar için güzel bir video olacak. Umarım video sonuna kadar izlersiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar şöyle abone sayıları YouTube'da mesela bir kanalınız var. Örneğin 300 abonesi var. Siz böyle ekranı ekliyorsunuz. Mesela bir kişi abone olduğunda 301, 302, 303, 304 böyle artacak. Umarım biz de 1000 abone oluruz. Gördüğünüz gibi kanalın logosu, kanalın ismi ve abone sayısı gösteriyor. Şimdi biz bunu nasıl yapacağız? Play Store'da bir program var. Bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da indirebilirsiniz. Bir dakika, yanlış yere girdim. Şimdi şöyle şurada bir program var. İsmini okuyamıyor. İngilizce olduğu için Subscribe Counter falan. Subscribe Counter. Yani abone sayıcı diye de geçiyor. Siz zaten abone sayıcı diye yazsanız çıkar. Şimdi programımıza giriyoruz. Bunun linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bunun tabi farklı farklı programlar var. Ben bu programı tercih ediyorum. Bu program daha güzel. Evet, gördüğünüz gibi programa girdi. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Şimdi aboneler gelir. Ben Enes Batur'da eklemiştim. Onu da görüyorsunuz şurada zaten. 13 milyon, 14 milyon abonesi var. Ben de buradayım. Şimdi biz burada nasıl yapacağız? Bu favori bölümü, ben favori değil. Uygulamaya girer girmez şöyle bir ana sayfa karşılayacak. Burada köşede şöyle küçük bir şey var. Görüyorsunuz. Tıklıyorsunuz şuraya. Ve kanalınızın ismini büyük küçük bütün harflerle. Bütün harfleri büyük küçük her şeyi yazıyorsunuz. Bir dakika. Şöyle. Tamam. Sonra bu harfleri yazdığınızda şöyle search diyorsunuz ve arıyor. Gördüğünüz gibi burada bir sürü SRİEX, SRİEX diye kanal falan var. Yani bu ne alaka bilmiyorum da. SRİEX, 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 SRİEX. Neyse, benim kanalım en üstte çıkıyor gördüğünüz gibi. Biz burada ne yapıyoruz? Kanal geldiğinde şöyle köşede şey var, kalp var arkadaşlar. Ona tıkladığınızda favorilerinize ekliyor. Örneğin ben buradan başka birini arattıracağım. Şöyle RP, bir dakika. Bazen program kasa çıkıyor geri. Şöyle Alper Rende yazdığınızda umarım çıkar. Çünkü baş harfleri büyük müydü bilmiyorum. Bakalım Alper Rende. Şöyle bekliyoruz. Alper Rende, Betül Çakmak, RND House falan diye bir sürü şey var. Yani Alper Rende yazdık ama bunlar da çıktı. Şimdi bunlar tekrardan gelecek. Yani bunlar gelmesi, evet, gördüğünüz gibi 624 milyon izlenme görüntülenmesi var. Biz buradan ne yapıyoruz? Şöyle bir dakika. İnşallah eklemiştir. Böyle şuradaki kalbe tıklayıp ekliyorsunuz. Şuradan geri yapalım mesela. Reklam. Reklam çıktı.
Uygulama reklam da veriyor. Gördüğünüz gibi bu da onun hesabı olabilir aslında. Bilmiyorum. İkisi de zaten farklı. Gördüğünüz gibi burada istediğiniz kişileri ekleyebilirsiniz. Sonra ne yapıyorsunuz? Buradan çıkıp favorilerinize geliyorsunuz. Buradan falan görebiliyorsunuz. Sonra biz bunu ana ekrana nasıl ekleyeceğiz? Şöyle yeni bir ana ekran açalım mesela. Şunu şuraya ekleyelim. Şimdi ekranınızın mesela benim telefonumda şöyle. Ekranınıza basılı tuttuğunuzda veya normal telefonlarda, Xiaomi'lerde değil, normal telefonlarda uygulamalar bölümüne girdiğinizde yukarıda uygulamalar ve widgetler vardır. Siz widgetlere girdiğinizde, ben de gireyim. Buradan aşağı inin mesela. Gördüğünüz gibi şurada bende çıktı. Tıkladığınızda hangi kanalı seçmek istiyorsunuz? Benim kanalımdan zaten bir tane var. Bir tane de Enes Batur'dan seçmek istiyorum. Tamam. Şimdi buradan geri yapalım. Sonra bunu böyle ekrana şöyle bir dakika. Şimdi boyunu ayarlayacağız. Boyunu gördüğünüz gibi şöyle uzatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Enes Batur'un profili, Enes Batur kanalının ismi ve abone sayıcı. İsterseniz sevdiğiniz ünlü YouTuber'ların da ekleyip abone sayılarını da öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar da bu videomuzda da sizlere telefonunuza abone sayıcı nasıl eklenir onu gösterdim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Android eğitim videolarından yararlanmak için takipte kalın. Hoşça kalın.